Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in başrollerinde oynadığı Gülümse Kaderine dizisinin setinden yeni bir videosunu sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik fotoğraflarını, en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.